Gezdim bayat bostanların bağların, şas var bezedipti kifli dağların. Gezdim bayat bostanların bağların, şas var.
Türkmen yörelerimizin tarihini öğrenmeye devam ediyoruz. Bizim Elimiz programının rotasında bugün Tavuk ilçesi vardı. Hazırsanız gelin bu ilçeyi hep birlikte tanıyalım. Herkese iyi akşamlar değerli Türkmeneli T V izleyenleri. Bizim Elimiz programının yepyeni bir serisine, yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Efendim malumunuzdur ki biz her program bir Türkmen elimizi geziyoruz. Oranın tarihini, geçmişini, mazisini ve en önemlisi örf adetlerini ekranlara getirmiş oluyoruz. Efendim bugün nerede miyiz? Bugün Kerkük'ümüzden yola çıkarak Tavuk ilçesine geldik. Ve girişte de gördüğünüz üzere şu anda arkamda göründüğü gibi Yel İmamı var değerli izleyenler. Tavuk ilçesine girdiğimiz andan itibaren bu mekan bizleri karşılıyor. O zaman programımıza buradan başlayalım. Tavuk ilçesi tarihiyle çok eskiye dayanıyor ve bu tarihi yakından tanımak için oradaki halkla oturup sohbet ettik ve bu tarihin ne kadar eskiye dayandığını anlattılar bizlere.
E, Dakuk bölgesinin tarihte ilk e, zikri, e, zikri milattan e, önce, milattan sonra pardon dördüncü yüzyılında Laşum diye geçmiş. Laşum e, Sasaniler devrinde e, bir Hristiyanlık bölgesi olan Betgermaye'nin bir askufiyesiymiş. Laşum halk ağzında e, Las'ın köyü denilen e, Dakuk'un altı kilometre güneybatısına düşer. Köy yüz yıl önce harap olmuştur. Abdülmelik bin Mervan devrinde Emeviler ile Hariciler Al-Havaric e, arasında bu çarpışmanın sonunda Hariciler büyük bir yenilmeye uğramışlar. Yani o zaman yani bu ilk ilk hadisede e, şey Emeviler döneminde Dakuk adı geçmiştir.
Abbasi döneminden sonra e, dokuz yüz kırk beş yılı yılında miladi e, Buveyhiler kendilerini Abbasi devlete farz etmişler. E, bin elli beş yılında ise e, Selçuklu Devleti'nin meşhur hükümdarı Tuğrul Bek Buveyhi Devleti'ne son vermiştir. Bu sırada Dakuk meşhur bir şehriymiş. Büyük Selçuklu İmparatorluğundan sonra bin yüz otuz yedi yılında Dakuk şehri Musul Atabeki veya Zengiler Devleti'nin bayrağı altında yaşadı. bin iki yüz yirmi bir yılında Halife Nasır Lidinillah emriyle Moğollara karşı çıkmak için Bağdat ve Erbil ordusu Dakuk'ta toplandı. Ordunun komutanı Erbil Atabeki Muzaffereddin Gökbörü'ydü. Moğollar bunu duyunca geri dönmeye başladılar. bin iki yüz elli sekizde çok meşhur bir tarih, e, Moğollar Bağdat'a girmişler ve Abbasi halifesi olan El-Musta'sim Billah'ı öldürmüşler. Abbasilerin e, Abbasiler Abbasilerin e, Moğolların ilk bakanı olan, Abbasilerin son ve Moğolların ilk bakanı olan Muayyededdin el-Alkami Irak'ı o zaman A'mal denilen sekiz vilayete böldü. Dakuka olan bu e, sekizinci vilayet olmuştur. Dakuka. Evet, Moğollar döneminde. İşte Dakuk, Amaviler, Abbasiler, Buveyhi, Selçuklu, Musul Atabekleri, e, Moğol dönemlerinde hep vilayet olarak büyük ve önemli surlu ve kal'alı bir şehriymiş. Kerhini, o zaman Kerkük'e Kerhini derlerdi. Ve Şehrezor bölgelerinin merkezi olmuştur Dakuk. Dolayısıyla Arap coğrafyacıları Dakuk'a hep şehir söylemişler. Ve bölgesini El Cezire ikliminin bir parçası olmuştur. Karakoyunlu, Akkoyunlu, Safavi, Osmanlı, Osmanlı devrinin ilk dönemi, dönemi başında Kerkük da ve Dakuk şehri ile eşit bir hacimde gelmişlerdir bu dönemde. Bu dönemden sonra ise gün geçtikçe Dakuk önemini kaybederek yerini Kerkük şehrine bırakmıştır. bin beş yüz altmış yılında e, Sultan Süleyman Kanuni döneminde Dakuk Kerkük Livası'nın bir nahiyesi olmuştur. Dolayısıyla Osmanlı müellifler eskiden şehir olan Dakuk'a kasaba demişler. Hatta bazıları geç dönemlerde kariye olarak e, ifade etmişler.
Doğru.
Eski tarihi ve coğrafi Arap kaynaklarında Dakuk kasabası Dakuka diye geçmiştir.
Hı hı.
Bir süre sonra e, kaleme alınan kaynaklarda Dakuka sözünden hemze e, harfi kopmuş ve Dakuka şeklinde geçmiştir.
Hı hı.
Dakuka. Bütün Osmanlı fermanları, dosyaları, e, nüfus defterleri e, ve senedlerde hep Dakuk yazılmaktadır. Dakuk.
Hı hı.
Bugünkü Dakuk adı. Eski Türkçe'de, eski Türkçe dilinde Dakuk veya Davuk veya Davuk kelimesi tavuk anlamına gelmektedir.
Hı hı.
bin üç yüz on yedi yılında yazılan e, Kamus-ı Türki e, bu kaynakta Dakuk tavuk kelimesinin aslı olmaktadır. Dakuk tavuk kelimesinin aslı olmaktadır. Aynı zamanda eski Türk takviminin sekizinci yılıdır.
Hak dost, Hak Muhammed Ali dost, erenlerin demine birde dost, binde dost. Mescidi Muhammed Mustafa'dır bu, makami Ali'yel Murtaza'dır bu. Ağlayan bint-i Nebi hayrın nisa, hane-i Fatıma-ı Zehra'dır bu. Zehr ile cigeri doğraran dergâh-ı Hasan-ı Müşteba'dır bu. Din yolunda baş veren mektebi Hüseyin-i Kerbela'dır bu. Mebedi Bektaşiyan dervişleri tekke-i Cafer Dedadır bu. Tarikat mürşidi Seyyid Muhammed nezergâh-ı evveli evliyadır bu. Anlat deda dergâhını Mahmud ki sana dari şifadır. Eyvallahu dost.
Bu buranın adı Tekiye Dede Cafer. Adı Cafer bin Safar bin Hüseyin Ağa Demirçi mahallesine mensuptu. Evvelden taban bu Dede Cafer özü bir yani hele ömrünün evvelinde böyle dünyadan meyli yokuymuş. Yani daha orada kardeşiyle biraz şey oğlu gelip bu amuzadası Derviş İbrahim'in yeriymiş bura. Hocalarımızın, yani bizim babalarımızın, hocalarımızın. Daha burada yani diyebilirim terki dünya olup özü daha alemle o işi yokuymuş, he özü ibadetiyle şeyiyle burada kalıp bir oda veribler özüne ki indi o gömüldüğü o yerde ora kimin yani ölene kimin orada mesela dua edermiş buralar. Eğer diyerdiler mesela çilleye girip kırk gün girerdi ibadete Allah'tan, Resul'ün, Peygamber Efendimiz, imamlardan meşgul olur, kimse görmezdi. Sonradan daha gün be gün şöhret kazanıp mesela dua eder alam için gelenler bura mesela bir Allah etmesin hastası var ev bir müşkilası var. Mesela dua ederdi, iyi olurdu Subhanahu Teala sayasından. İşte daha gün be gün şey oldu. Ölenden sonra aynı o odada mesela diye özünün vasiyetine göre mesela orada özünü şey ettiler, defn ettiler. Daha indiye kimin o zamandan sonradan bu tekkeni bir bu şekil yaptı. Bu tekkenin muridlerin onun mesela dervişler vardı, muhibler vardı, öz aşiretinin cemaati. Hep bu mesela eşyanı hazır edenden sonra deyir bu tekkeni İslami bir şekilde bir Usta Ali adında var idi, Kerkük'ten gelipti. O bu şekil yapıp dahil içerisini yok buranın içeri. Hapsi tiraz İslami. Taban o da mesela ondan sonra da işte e, devam edipler. Daha mesela ilk halife ilk halife Hadi Hadi Demirçi'ydi adı. Sonradan halifelerin mesela adı bizim kocamız Ahmet Derzi'ydi. O halife olup halife nedir? Yani buranın mütevellisidir hem idaresidir. Ve burada bu Dede Cafer yani naksı tarika, bu tarika Sufiyelerin bir tarika Bektaşiye İtna Aşeriye İmamiye. Yani burada bu tarikaydan şeyde mürşid var imiş mesela, sonra halife, sonra dervişler, muridler. Mürşid de daimen seyyid imiş. Seyyid adı ilk mürşid Muhammed Sayyah el-Hüseyni. Sonradan Seyyid Hasan Ağa, sonra Seyyid Muhammed Ağa, sonra uşaqları e, Şeyh Mahmud, sonra Şeyh Hasan. E, daha burada dervişler gelirmişler, taban zikredermişler, la ilahe illallah, nefes okurmuşlar, mesela ibadet edermişler, la ilahe illallah. Ve her ki burada okuyan mesela şeyler de hapı kitaplar Türkmencaydı. Mesela nefesler Fuzuli, Verani, Kumri, Nevras, Kaygısız Abdal, Genç Abdal buranın her kişi mesela dervişler ezberleyipler, birer birer okurmuşlar, ibadet eder. Her fetrede bir gelirmişler, gidermişler.
İşte həbələ o zamandan indiyə kimin belə yürüyübdü. Sonradan e, daha burada dervişler gəlirmişler, taban zikredermişler, la ilahe illallah, nefes oxurmuşlar, mesela ibadet edermişler, la ilahe illallah. Ve her ki burada okuyan mesela şeyler de happı kitaplar Türkmancaydı. Mesela nefesler Fuzuli, Verani, Kumri, Nevraz, Kaygısız Abdal, Genç Abdal buranın her kişi mesela dervişler ezberleyipler, birer birer okurmuşlar, ibadet eder. Her fetrede bir gelirmişler, gidermişler.
Bunun yanı sıra eski Osmanlı tarzındaki yapılan evleri de ziyaret ettik. Gerçekten de bu evler halen eskisi gibi korunuyordu. Elbette ki Tavuk ilçesinde çok sayıda tekke bulunmaktadır. Biz de bu tekkelere giderek oranın örf ve adetlerini öğrenmiş olduk.
Bu tekkeler yani çok çok ezeldendiler. Çünkü yani evvel burada hatta cami yokuymuş. Bunlar ibadet yeridir. Bizim babamdan eşitmişim Derviş Ali var idi. Annemin sovxoş indi bütün tavuk xalqı tanır. Bütün bu tavuk xalqının əbəsiydi. İyiydi. Burada yox idi müstəşfə əvvəl. Yox idi bir şey. Hə, bütün indi tavuğa sorsa özün, sovxoş anne, bütün bu tavuk xalqının necə deyər anası. Özü yəni şey edib özün, bu böyüklər bilər. Gənclər indi bilməzlər. Və bütün aləm burada gəlir ziyarata, o annəmiz xidmət edərdi. Nənəmin nənəsi var idi, həbə xidmət edərdi, babalarımız xidmət edərdi. Aynı vaxtdan cəmaatımız var, kifirdən, bu havuşdan çıxmadılar. Sumxan anne deyirdilər. Bir kəramatı var idi, diri əli ilə şulanı qarışdırdı. Belə kəramat sahabiler. Və burada yəni ibadet yeridir. Koca ba koca keramet yeridir burada. Subhanallah, her kim de girse buraya, olabilir de özümüz de girdik buradan bir ruhaniyet var burada. Kim girse diyor ben istirahat ettim burada. Bu da yani bu Allah'tan bir vergidir bura, bu yere.
Peki ismini nereden Bununla ilgili.
İsmini bu kırklar diyorlar. Kırk aynı nece Hıdırızından ölmeyüptü. Yani bunlar dünyanı dolandırırlar. Allah'ın nece diğer evliya idiler. Nece Hıdır aleyhisselam bilirsiniz Kur'an'da zikir olubdu. Musa'nın sahibidir. Nece şey etti. Fe bunlar da bu dünyanı özleri dolandırırlar. Özleri yani Allah'ın evliyasıdırlar.
Tanıyabilirik sizleri.
Bəli, mən Daquqda tanıyan mən Molla Haydar Molla Razoğlu.
Çok memnun olduk.
Əhlən və səhlən.
Molla, e, biz aslında buraya girmeden önce bazı şeyler duyduk ki buranın yapılışında bir keramatlık olduğunu. Ondan biraz bahsetse o bizlere.
Bəli, bir gün gecənin bir gecəsi Seyyid Ağa bizi dəvət etdi burada. Şami Qariban edirdiler. Burada var bizim Haydar Kahraman, aynı özlerine ait atası oldu. Dedim Molla Haydar biz bunu istirik yıxağın, bu bina çok dökülüb. Bəs bizim qaldı bu kümbətdə işgalımız var. Bu kümbəti yapmaqda dedim baba kümbət mənim boynuma. Dedi madam Seyyid Haydar, Molla Haydar dedi kümbət mənim boynuma, səbəh başlayaq özünə. Seyyid Ağa dedi mənə, dedi yalla səbəh başlayın. Biz də getdik başladıq bunu, apardıq özün haysına aya, şişləri əkdik, bir kümbət etdik, kamil. Məndən sordu dedi, baba siz necə yapırsınız, kümbət yap dedim, vallahi mən kümbət yapmamışam. Və dedi necə dedim, vallahi işte bir daire, daire etmişik, istirik bir belə kümbət yapağın. Bəs yanımıza ehtiyat idi, yani mən bu əlimdə şey ası qalmaz. Dedi sən qiyas bilirsən? Dedim ne qiyası? Dedi qutru daire. Dedim ha bilirəm qutru daire məktəbdə oxumuşam. Dedi neye vurdu özün bu şişləri kessen? yedi yüz elli bin lira şişti. Dedim valla üç nokta on dörde vurdum özün. Bir usta var dedim maraz bu hesabı bildi. Kes özçü. Kestik özün, şişləri ləhm etdik. Subhanallah baktım bu kırk şiş bağladım, baktım kümbeti bitti. Dedim Seyyid Ağa, bunun sen kıyasını bilirdin? Dedi yok. Məndən sonra sen kıyas dedim yok vallahi. Dedim bu hemen kırk şişten kırk bağlandı. Bu kümbet de yüzledi. Ha, kırk şişten bağlandı. Ben bu şeyde yani işlediğime bu şeyi gördüm öyle, keramat gördüm bu evde.
Tavuk ilçesinin simgesi haline gelen Tavuk Minaresi'nin tarihi de çok eskiye dayanıyor. Eski halinden eser kalmasa da halen çok şey anlatıyor.
Taban bu minareye benzeyen Irak'ta dört minare var. Birincisi Sincar Minarası, ikincisi Erbil Minarası, Muzafferiye Minarası diyorlar özüne. E, dördüncüsü Hadbe Minarası. Taban Hadbe Minarası yapan Nureddin Zenki'dir. E, Tavuk Minarasını yapan e, Sultan Muzaffereddin Gökberi'dir. Yani Bozkurt'tur diyorlar özüne. E, taban bu minara bin iki yüz yirmi bir miladide yapılmış, e, beş yüz kırk üç Hicri yapılmış. Taban bu minara e, mütekavvindir, kaidesi thumanidir. E, uzunluğu takriben boyu on yedi metredi. Evvel uzunluğu otuz metriymiş. Bes nadi bu zuruf e, menahiye yel yağış yıkılıptı bu minara. Bu minara e, taban cami'dir. E, mektep varmış burada Kur'an e, okuyup dersleri al, almak için. E, taban minaranın e, sakfı e, var imiş. on iki on üç e, dingası var imiş. Kapısı var. Minaranın e, taban baksavuz kapısına haluzunu bir minara var, e, nardivan var içinde. E, taban bu kırk iki payadır şey, e, payadır nardivanı haluzunu. E, ama Erbil Muzaffariye nardivanı iki taştır. Bilakistir. Nardivanlar bilakistir. Taban bu minara kullanırmış azan için. İkinci, ikinci e, murakabe için, e, üçüncü şey için, e, kervan yolları için e, ke, ke iz yol gösterilmişler. Geceler de işaret daviye yollarmışlar özleri için. Taban bura, buralık hapsı eviymiş, yıkılıptı. E, bir hadise de var burada. Taban seferberlik vaktinde, e, Harb-ı Alemiye vaktinde o gösterdiğimiz orada tepe var. Orada e, o Osmanlı ceyşini katliam edipler İngiliz. Takriben bunları dirri dirri gömüpler bu o orada.
Elbette bu tarihler, bu maziler hiçbir zaman unutulmaz. Çünkü bunların eserleri halen devam edir burada. Ve ne güzel ki siz de halen bu eserleri korumaktasınız. Biz kendi adımıza çok teşekkür ederiz sizlerden.
Sağ olun, hoş geldin. Taban babam vakti rahmetli, babam vakti bura bir cennet idi. Gül çiçek idi hapsı. Mesma'l esef hükümet asar daire turas buranı ihmal edipti. Ne hizmet ediyor ne taban geçsavuz Erbil minarasına baksavuz. Orada bir parktı, hizmet var özüne bir siyahi yer oluptu.
Çok teşekkür ederiz sizlerden. Çok sağ olasınız. Elbette bu gibi e, tarihi eserler bizim bütün Türkmen yörelerimizde var ve halen de korunmaya devam edir. Çok teşekkür ederiz sizlerden abim. Memnun olduk sizlerden görüştüğümüze. Eyvallah.
Sağ olun, var olun, hoş gelipsiz babam gözüm üzerine. Hayatım sağ olasınız.
Sonrasında orada bulunan bir müzenin yolunu tuttuk. Müzede çok sayıda antika ve değerli eşyaların bulunduğu, her bir eşyanın bir mazisi, bir yaşanmışlığı olması da bizleri çok etkiledi.
Evet değerli izleyenler, buradaki örf adetlerimizi, tarihlerimizi öğrenmeye devam ediyoruz ve şu anda başka bir tekedeyiz. Buranın tarihi de çok eski olduğunu söylediler bizlere ve buradaki Tavuk ilçesindeki, daha doğrusu buranın en eski tekesi olduğunu söylediler. Ve yanımızda abilerimiz var. Bakalım buranın tarihi bizlere neler öğretecek. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Ey sen dedem.
Ya ahlan ve merhaba, ahlan ve sahlan. Hoş geldiniz baştan gözlerine.
Hoş bulduk, sağ olasın, Allah razı olsun.
Taban çok teşekkür ederiz sizden, sizi bu ziyaret etmeniz, buranı tasvir etmeniz. Çok memnunuz sizden. Allah muvaffak etsin sizi inşallah.
Cümlemiz inşallah.
Ha.
Tanıyabilirik sizler dedem.
Ben adım Abbas Baba Talip. Ee, taban bu teke e, babamdan, babam geçtiğinden sonra bu kalıp tekenin idaresi ben edirəm özüm bunu iki ildir takriben sene otuz yıldır, kırk yıldır ben idare edirəm özüm babamdan sonra.
Hı hı. Doğru. Buranın da ismi Babalar Tekkesi'dir bildiğimiz kadarıyla.
Bəli, babalar tekesi buraya.
Hı hı. Buranın tarihinden biraz bahsedesen bizler için.
Vallahi bu teke diyebilirim sana akdem tekiyadı bu mıntıkada.
Hı hı.
Yani hele bu mıntıkada yok idi, ne Hüseyniye vardı, ne teke vardı. Ve takriben sene altı yüz seneden fazladı.
Hı hı.
altı yüz seneden fazladı. Ve bu da altı yüz seneden neydi? Beşinci hocam, altıncı hocam gidip şeye, İran'a gidip orada Erdebil'e. Ve o Erdebil'de mek has mektep var ki hocam gidip orada takriben bir, bir gün orada diraset edip enva ilim, marifet arşıp orada hatta böyle ulaşıptı ruhaniyete, yani tarih dünya oluptu.
Hı hı.
Ve bu ne edip? Bu baba kelimesinde orada her geldi insana verilmez.
Her geldiği insana verilmez. İlla bu mektebi bitiriyor, orada imtihanı koyuyorlar özün bu kelimet baba derecesini alır. Bu kelimet baba kelimesi o vakitten verilip hocama ve o zamandan işte kaldı, sonra ondan sonra gelmiş işte burada da bu tekke kurulup o vakitten. Şimdi de e, Erdebil'de aynen e, tekkemiz var orada iki kardeş Safiyeddin, Sadreddin, bunlar da oranın mesulüydü o vakitten. E, şimdi onların da e, şeylerine geçsev, makabirlerine geçsev, e, hapsi kümbetleri hapsi altındandı.
Hı hı.
Yani zuvar gelen giden kalabalık ile ahir derecede, yani çok ziyaret var orada.
Doğrudur.
İşte baba kelimesini diyelim ta ki işte bu o vakitten almışıq özün. İşte biz de burada e, o vaktin indikmin her vakit e, vefatı, şah, e, şehadatı, viladatı, e, daimen Muharrem'de ne olur ne olmaz hapsi inşallah hapsini biz burada ihya ederiz. Gelen gidenimiz elhamdülillah çoktur. O vakitten indikimin işte devam ediyoruz.
Hamdolsun. Hamdolsun.
Ha, sağ olun.
Hamdolsun, ne güzel. İnşallah ha belə güzel günlerde görəğin sizləri. İnşallah hər vaxt bu örf adətlərimizi davam ettirəsiniz. Allahın gücü inşallah.
Var olasın usta, sağ olasın. Çok memnun, sağ olasın sizden. Çok memnun.
Biz de sizlerden memnunuz abim. Çok teşekkür ederiz.
Var olasınız, muvaffak olun.
Fazla da yorunturmaq istəmirik sizləri.
Allah.
Çok teşekkür ederiz sizlerden. Allah razı olsun.
Sağ olasınız, var olasınız.
Elbette bu bizim e, tekkələrimiz olsun, Tavuk ilçəmizdə, başqa yerlərdə olsun.
Bəli, tamam.
Buranın əlbəttə bura güzel əhəmiyyətlərini ortaya çıxardandı. Buranın belə e, simgələri olan bir e, yerlərdir bura.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Bunlar hiçbir zaman kaybolmaz inşallah.
Bu, bu, tamam. İnşallah mektep yani bu evvelinden yani bu tekeler e, medrese hesabı olur.
Hı hı.
Niçin? لأنه o vakit vaktinde yani men ederdiler bu şeyi.
Hı hı.
Bu İmam Hüseyin meselesini, bu münasebetleri men ederdiler. Ve bunlar kalktılar, ne ettiler bir kere? Başladılar bazı evlerde bu tekeler hardan geldi? Bunlardan geldi.
Hı hı.
Başladı bunlar hüsküt. O vakit muhasebe ederdiler, ederdiler. Her kim bir böyle ikame etseydi mecalis mesela diyen Hüseyniye. Ve bunlar ne ettiler? Kalktılar bir kere hüsküt. Bazı evlerde, bazı yerlerde oturdular, okurdular. İmam Hüseyin musibetin, velada, vefat bunları okurdular. Ve işte o zamandan kaldı bir kere bu, bu, bunların adı kaldı tekiye.
Hı hı.
Ve o zamandan bu tekiyeler indi kaldı elhamdülillah. Yani inşallah biz de taksir etmeriz.
İnşallah.
İmam Hüseyin de her ne kadar yapsak oğluca hele biz mukassırıq inşallah.
Belədir. Belədir.
Ha.
Belədir. Allah uzun ömürlər versin sizlərə, bərəkətli ömürlər versin sizlərə. Çox təşəkkür ederiz sizlərdən.
Sağ olasınız, var olasınız, muvaffaqsınız.
Çox sağ olasınız. Məmnun olduq sizlərdən görüşdüyümüzə. Eyvallah. Çox sağ olasınız.
Biz de çok memnunuz sizden, çok memnunuz. Allah muvaffak etsin sizi. Taban siz de bu gelip gitmeniz yani hakikaten bizim gönlümüze bir şen saldınız. Çok Çok memnunuz, sağ olasınız, var olasınız.
Allah razı olsun sizlərdən. Biz də sizlərdən məmnunuq. Çox, çox təşəkkür ederiz.
Sağ olasınız.
Çox sağ olasınız.
Ya Allah, merhaba, ahlan, sahlan.
Eyvallah.
Evet değerli izleyenler, Bir Bizim Elimiz programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efendim bugün sizlere Tavuk ilçemizi tanıttık. Buradaki tarihimizi, mazimizi ve en önemlisi örf adetlerimizi ekranlara getirmiş olduk. Biz gelecek bir programda başka bir Türkmen yöremizde görüşmek dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.
Gezdim bayat bostanların bağların, şasvar benzedipti kifri dağların. Gezdim bayat bostanların bağların, şasvar.